Herkese selam dostlarım. Yeni bir LUNC videosuyla daha sizlerleyim. Evet arkadaşlar, bu videoda çarpıcı bir detayı sizlerle paylaşmak istiyorum. Bunu kimse fark etmedi. Ben fark ettim. Bunu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi arkadaşlar, biliyorsunuz ki bizim bir dolandırıcımız var, Dukwon. Yani Lunc'u bu hale getiren, hala da Lunc'un peşinden ayrılmayan, Lunc'un yakasını bırakmayan bu dolandırıcı arkadaşlar. Şu anda bununla ilgili bir açıkçası detay yakaladım. Bakın. Adamın profilinin arkasında ne resmi var? Gördünüz mü? Evet. Lunc'un logosu var. Arkadaşlar, bu adam benim Lunc'la bir alakam kalmadı. Lunc'la artık bir ilgim yok diyor. Ve adam konuşamadım. Adam emojilerle, logolarla konuşan bir adam olmasına rağmen niye hala bu profil resmini kullanıyor sizce? Ben size söyleyeyim. Arkadaşlar, hala Lunc'tan elini çekmiş değil. Topluluğu bu yönetiyor arkadaşlar. Bakın, o biz de diyoruz ya artık topluluk dolandırıcılığa büründü diye. Bu Dukwon'un sayesinde. Dukwon ne isterse arkadaşlar topluluk şu anda onu yapıyor. Çünkü topluluk dediğim gibi insanları dolandırmak kisvesine bürünmüş. Topluluğun hiçbir galeyanına gelmeyin arkadaşlar. USTC 1 dolar olacak deyip USTC aldırıyorlar. Yeni Luna'ya işte yatırım yapın deyip sizleri Luna'yı çekmeye çalışıyorlar. Yukarıdan elinize verdiler. Elimize verdiler daha doğrusu, öyle söyleyeyim. Hep birlikte biz bu belaya bulaştık. Şu anda arkadaşlar bu şerefsizin yüzünden, bu dolandırıcı yüzünden maalesef ki LUNC bu halde de kalmaya şu anda devam edecek gibi duruyor. Bakın gördüğünüz gibi profilin arkasında hala Lunc'un logosu var ve bunu kaldırmış değil. Bu adam emojilerle konuşan bir adam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi silah paylaşmış, PPV demiş. Bakın bir paylaşımı daha var, onu da sizlerle göstermek istiyorum. Bakın hala gördüğünüz gibi bakın retweet yaptığı paylaşımları görüyor musunuz? Adam hala elini kolunu şu neyse ya. Onu şöyle anlatayım size. Adam bir anlaşma ellerin böyle sıkışması olayı var ya arkadaşlar. O emojiyi paylaşmış. Sonunda da tren olayını paylaşmış. Yani biz bir anlaşma yaptık. Tren kalkıyor hesabı bir şeyler paylaşmış. Adam emojilerle konuşuyor. Yemiyor bir yerleri Lunc'la alakalı haber yapsın. Çünkü biliyor ki Lunc'la alakalı haber yaptığında LUNC uçacak gidecek. Maalesef manipüle ediyor. Manipüle ederek de bu coin'i buralara kadar getirdi. İnşallah bakalım yatırımcıların elinden geldiğince arkadaşlar güzel bir hacim yarattı şu anda. Bu hacmin devamında da inşallah Lunc'u güzel yerlerde göreceğiz. Sabah bu saatlerde arkadaşlar şu an 4. videomu atıyorum.
Yani LUNC için bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Sizler de lütfen arkadaşlar sabırlı olun. Risk kontrolünüzü yapın. Paranızın tamamıyla işlem açmayın. Bunları size söylerken sizin iyiliğiniz için söylüyorum. Paranızın tamamıyla işlem yapmayın derken benim bir yararım yok arkadaşlar bu işten. Sizler için söylüyorum. Bu Do Kwon detayını da sizlerle paylaşmak istedim. Hala şerefsizin, hala dolandırıcının gördüğünüz gibi profilinde LUNC var. LUNC'la alakalı da paylaşımlarına, retweetlerine devam ediyor. Ama LUNC'la alakalı hiçbir açıklama yapmıyor bu dolandırıcı. Şimdi dostlar, videoda dediğim gibi bunu size anlatmak istedim. Risk kontrolünüzü yaparak piyasaya girmeniz lazım. Çünkü hafta içi biliyorsunuz ki Amerika verileri gelecek, enflasyon verileri gelecek. Bu verilerin neticesinde de piyasaya yön verilecek dostlarım. Bu arada arkadaşlar LUNC Dünyamız kanalımızı unutmayın. LUNC yatırımcılarının sohbet ettiği bir platform olarak açtım. Telegram'dan LUNC Dünyamız yazarak katılabilirsiniz ya da bu videonun açıklama kısmında Telegram kanalımızın linki var. Oradan grubumuza gelip sohbetlerimize katılabilirsiniz. Arkadaşlar yeni videolarda görüşeceğiz inşallah. Allah izin verirse sizlere video atmaya, önünüze getirmeye devam edeceğim. Sizler de benden ücretsiz desteklerinizi lütfen esirgemeyin. İzlediğiniz videolara bir beğeni atıp kanalıma abone olmadan lütfen çıkmayın. Sizleri seviyorum dostlarım. Hoşçakalın.